Şu an bilgisayarımın önünde düşünemeyecek kadar korkmuş bir şekilde oturuyorum. Her an son anım olabilir. Arkadaşım da benimle ve hayatımın tehlikede olmasının tek nedeni de o. İlk başta mantıklı gelmeyebilir ama açıklamama izin verin. Her şey bugün erken saatlerde başlamıştı. Arkadaşlarımdan biri evime dalıp kapıyı arkasından çarparak kapattığında gözleri korkuyla açılmıştı ve sırtı kapıya yaslanmış bir şekilde derin nefesler alarak duruyordu. Ona ne olduğunu sordum ve bana bu hikayeyi anlattı. Ailesi Meksika'da olduğu için geçtiğimiz yıl boyunca teyzesiyle yaşıyordu. Ailesi Güney Meksika'da küçük bir hastanede görevlerini yapıyorlardı. Önceki gece kirli bir adam hastanenin girişini sendeleyerek geçmişti. İspanyolca bağırıyordu ve dehşetten aklını yitirmişti. Onu bir sandalyeye götürüp oturmasına izin vermişlerdi. Nefesini düzene soktuğunda bozuk bir İngilizce ile hikayesini anlatmaya başlamış. Kız kardeşinin La Muerte Blanco denen bir şey tarafından öldürüldüğünü iddia ediyormuş. Onun için geleceğini söyleyip durmuş. Şaşırmış bir şekilde Muerte Blanco'nun kim ya da ne olduğunu sormuşlar. Yüzünde derin bir korku ile La Muerte Blanco'nun beyaz ölüm olduğunu söylemiş. Yıllar önce ölmüş küçük bir kızın ruhuymuş. Kızın kendi elleriyle yalnız ve sevgisiz bir şekilde öldüğünü söylemiş. Hayattan o kadar nefret ediyormuş ki dünyada onun varlığına işaret eden her şeyi silmek istemiş. İsteği onunla ilgili her bir anıyı silmesini isteyecek kadar büyükmüş. Bu yüzden onun varlığını bilen insanları öldürmek üzere intikam ruhu olarak geri dönmüş. O bir kız ama kız değil demiş adam. Ölü değil ama canlı da değil. Soğuk, kan ağlayan siyah gözleri var. Bir santim kıpırdamıyor gibi görünerek yürüyor. Kurbanlarını vahşi bir hayvan gibi izliyor. Nehir kenarlarında, vadilerde onları eve kadar takip ediyor. Kapınızı kendini belli etmek için tıklayana kadar sizi takip ettiğinden haberiniz olmuyor. Deriniz için bir kez tıklar, kendi çürüyen derisini dikmek için. Saçınız için iki kez tıklar, onları dişlerin arasında gıcırdatmak için. Kalbiniz için üç kez tıklar, göğsünüzden sökmek için. Dişiniz için beş kez tıklar, cilalayıp bir kutuda saklamak için. Gözleriniz için altı kez tıklar, teker teker koparmak için. Ruhunuz için ise yedi kez tıklar, tamamen yutmak için. Nereye giderseniz gidin, beyaz ölüm sizi takip edecek ve onun korkunç tıklamasını kapınızda duyacaksınız. Kaçmayı deneyebilirsiniz ama o yaşayan her ölümlüden daha hızlı. Eğer kapınıza tıklarken evden kaçarsanız, nereye giderseniz gidin sizi takip edecek.
Korkmuş adam kız kardeşini bu şeyin öldürdüğüne eminmiş. Polise beyaz ölümden bahsetmeyi denemiş. Ancak polisler bunun bir yaşlı kadın hikayesi olduğunu söyleyip ciddiye almamışlar. Sonra rahibe söylemeye çalışmış. Ancak rahip kilisenin kapısını hemen yüzüne kapatarak onu reddetmiş. Rahip beyaz ölümün onu takip ettiğini görüp olaya karışmak istememiş. Korkmuş adam başını ellerinin arkasına alarak beyaz ölümün başkasını ondan bahsedene kadar sizi takip ettiğini söylemiş. Daha sonra darbeyi indirirmiş. Sizi öldürüp ondan bahsettiğiniz kişinin peşine düşermiş. Hikayesini bitirdikten sonra yaşlı adam hastanenin park alanından bir araba çalmış ve gecenin içinde kaybolmuş. Açık olarak arkadaşımın annesi ve babası hemen teyzesini aramış ve karşılaştıkları garip adamdan bahsetmiş. Ona beyaz ölüm hakkında bir şey duyup duymadığını sormuşlar. Teyzesi duymadığını söylemiş ve ona adamın onlara anlattığı hikayeyi anlatmışlar. Akşamın ilerleyen saatlerinde teyzesine bir telefon gelmiş. Arayan Meksika polisiymiş. Arkadaşımın anne babası hastanenin dışında ölü bulunmuş. Parçalara bölünmüşler. Arkadaşımın teyzesi kötü haberi vermek için hemen arkadaşımı aramış. Ağlarken ne olduğunu anlayamadığını söylemiş. Teyzesi bütün hikayeyi ona anlatmış. Ailesi ölmeden önce birkaç saat önce hastaneye gelen adamdan bahsetmiş. Adamın anne ve babasına beyaz ölüm gibi bir şey hakkında rahatsız edici bir hikaye anlattığını da eklemiş. Telefonu kapattığında ne olduğunu anlamaya çalışıyormuş. Ona gerçek gibi gelmemiş. Okuldan sonra eve vardığında teyzesinin evinin ön kapısının açık olduğunu fark etmiş. İçeride mutfağa doğru ilerleyen kan izleri varmış. Mutfak zemininde ise teyzesinin cesedi. Uzuvları teker teker koparılmış bir şekilde. Evden kaçmış ve ardına bile bakmadan şehrin karşı tarafına geçip benim evime ulaşana kadar koşmuş. Bana bu hikayeyi anlattığında inanamamıştım. Tek bir gün arayla annesi, babası ve teyzesi öldürülmüştü. Hepsi çok yapmacık görünüyordu. Ama daha tek bir kelime bile edemeden arkadaşım ve ben dehşete kapılmış bir şekilde kapıdan gelen tıklama sesini duyduk. Yaklaşık bir saattir kapının önünde duruyoruz. İkimiz de açmak istemiyoruz. Tıklama hala devam ediyor. Sesi gittikçe yükseliyor. Asla pes etmez. Asla bırakmaz. La Muerte Blanco durdurulamaz. Bence bizi korkutmak istiyor. Arkadaşımı ve beni. Birbirimizi suçlamamızı istiyor. Ve ben arkadaşımı suçluyorum. Hepsi onun suçu. Ondan hiç bahsetmemeliydi. Burada evimde, arkadaşımın yanında otururken ikimiz de iğrenç tıklamanın gittikçe daha gürültülü bir hale gelmesini dinliyoruz. Birçok şey diliyorum. Arkadaşımı benim evime ulaşmadan önce öldürülmüş olmasını diliyorum. Eğer bana ondan bahsetmeseydi şu an tehlikede olmazdım. Onunla tanıştığım için üzgünüm. Senin için de üzgünüm. Bunu sana anlattığım için üzgünüm. Sana beyaz ölümden bahsettiğim için üzgünüm. Çünkü artık onun varlığını biliyorsun. O şimdi senin için gelecek. Kanalda bunun gibi daha fazla creepypasta videosu görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan videolardan ise en son creepypastamıza ve güncel videomuza erişebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.